Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu aleti inceleyeceğiz arkadaşlar. Migros'tan aldık Kivi'nin malzemesi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi siyah arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kahve köpürtücü bu ve bundan kahve yapacağız. Arkadaşlar şimdi böyle oyanalım oy. Oy. Arkadaşlar ilk başta alalım. Ondan sonra dökelim kahvemizi. Döktük. Ondan sonra arkadaşlar şekerimizden de yarısı başa neyse. Arkadaşlar şimdi suyumuzu koyalım. Tamamdır. Yeter arkadaşlar. Şimdi bunu deniyoruz. Böyle bir makine arkadaşlar böyle. İçini falan şey yapıyor böyle. Köpürdü bence ya. Ne yok? Arkadaşlar şimdi şurada arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar ondan sonra herhalde gene karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar bence iyi güzel. Bence arkadaşlar güzel bir makine. Baksanıza şöyle. Oy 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 oy. Böyle bir makine arkadaşlar. Görünüşü neyse bu kahveyi şuraya çekeyim. Arkadaşlar görünüşü böyle çalıştırdığınız zaman böyle. Arkadaşlar burada bir tane tuş var. Buna basıyorsunuz. Bastığınız zaman böyle oluyor. Arkadaşlar bugünkü videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Toplam kaç TL'ydi?
12 TL arkadaşlar bu. Bence ucuz. Yani gidip alabilirsiniz kahve köpürtecek olursanız. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Gösterdiğim gibi bunun farklı farklı. İster siyah aynı bundan alın, yoksa bu renginden alın. İsterseniz bu renginden alın. Arkadaşlar bu arada bu renklerin üçünden var sadece. Mavisi, yeşili falan filan yok. Sadece bu kartondaki görsellerden, renklerden var. Yani başka renkte var diyorsanız yok, haberiniz olsun. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar klanın kılavuzu da çıkıyor. Neyse arkadaşlar işte ben anlattım. Şurada kağıdı da var böyle. Böyle. Herhalde bu ne bu? Öyle bir şey işte. Attım. Arkadaşlar işte böyle bir makine. Arkadaşlar sakın böyle yapmayın, yoksa makine bozulur ve tırnağınıza da zarar verebilir. Oy. Arkadaşlar bakın sese bakın. <laughs> Oo, çizikler açtı. Arkadaşlar sanki hani şu şey var ya. Ha şu bir tane şeyinizi çekersiniz. Aynı onun sesine benziyor. Neyse arkadaşlar sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.